Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yani elema elema en iyi kanalın videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün sizlerle bir etkinlik daha yapıyoruz. Evet, yüz elli kişiyle Minecraft.
Ama
Ağzım açık kaldı lan, bir dur da söyleyeyim. Her saniye lav yükseliyor. Bugün yine para ödülü veriyoruz ama bu kez yüz elli T L veriyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü artık fakiriz, artık videolarımız izlenmiyor.
Para bitti.
O yüzden videolarımızı izleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Ve, ve bu tarz etkinliklere katılmak isterseniz aşağıdaki linkten Discord adresime katılabilirsiniz. Ve sizlerle konuşup oyun oynuyoruz Discord'da, gelebilirsiniz. Mineblock nokta net üzerinden yapıyoruz bu arada etkinlikleri. Sunucumuza da gelebilirsiniz. Muhammed'le sunucu açtık.
Aynen öyle. Paramızın bitme sebeplerinden bir tanesi sunucu açtık.
<laughs> Ve arkadaşlar bugün benim doğum günüm, o yüzden lütfen aşağı, aşağıdan bana bir like atın arkadaşlar. Her like'tan bir T L kazanırım ve doğum günü sonra lütfen bana bir T L verin.
Like şelalesi.
Evet arkadaşlar, like şerefsiz. Benim like atmıyorsunuz, benim like atın. Şimdi hadi hızlıca başlayalım. Bu videoyu gece birde çekiyoruz. Yanımızda yüz elli kişi var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
En az bizim kadar işte, işte aynen öyle işte.
Aynen öyle işte. Camı sildim. Şimdi arkadaşlar her dakika lav yükselecek. İlk katman on dakika sonra yükselecek.
İnşallah.
Aşağıda saklanan olursa öldürürüm.
Vales.
Canım isterse öldürürüm.
Bir şey diyeyim mi? At. Ben.
İstediğim nasıl nasıl T N T attınız lan burada? Creeper'lerle.
Sana bir sorum var Vales. on dakika kaç saniye?
Heh. altı yüz.
Oha sen zekisin ha.
Evet arkadaşlar, herkese yemek verelim. Herkese ne vereceğim biliyor musunuz? Pişmiş batuş vereceğim. Şu an herkese yemek verdik. Şu an herkes ilk on dakika kendini kasıyor arkadaşlar. Bir yerlerden blok kasın, etraftan ağaç kırın. Çünkü lav her dakika yükselecek ve en sonunda kapışacaksınız.
Hayır.
Kazanan kişi para ödülünü alır.
Ben nasıl başlatacağım Vales?
Of, dişim ağrıyor. Bir buçuk yıldır dişçiye gitmiyorum.
Nasıl başlatacağım?
Lav mı?
Ha, başlattım başlattım.
Başladı başladı. Muhammed yaptı. Blok kırma yeni açıldı herhalde. Demir kasan kazanacak.
Aç kal.
Acaba X-ray olan var mı? Gör, izleyici moduna geçtim bakalım. Hemen indiler.
Lan birinin elmas seti var zannettim, zırhı öyleymiş ha.
Eğer ilk katman yükseldiğinde yerin altında kalırlarsa kaybederler. Çünkü yerin altından başlamıyor yükselmeye. Birinci kattan başlamıyor. Arkadaşlar şu anda blok kırıp blok kasıyorlar. Çünkü yüksekliğe ihtiyaçları var. Ama bak bazı kişiler hemen kasmaya başlamış. O adam merdiven yapıyor. Herkes buradan çıksa ya harcamak yerine.
Şimdiden yükseliyor. Oha evet lan, herkes için merdiven yapıyor.
Adam merdiven yapıyor. Herkes... Oğlum sen beklesen adını, sen bir kralsın. Sen lidersin.
Baba arkasından biri geliyor.
Sen herkesin kurtarıcısısın.
Erdem arkasından gidiyor.
Baksana herkes buradan çıkacak.
Evet oğlum, ben demir kasanlara bakmak istiyorum.
Arkadaşlar erkenden bloklarınızı böyle harcamayın. Daha var çünkü.
Evet çok erken ya, daha çok var.
Biraz daha blok kassanıza.
Daha lavın yükselmesine çok var.
Lav yükselirken yerin altında kalmayın sakın.
Gidin demir kassanıza.
Evet, demir falan kassınlar. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar? Kerem. Adam tahta kürekle kazıyor Ayberk.
İşte azim, çalışma ve mutluluk.
Bak. Bak bak bak. Kerem'in demir yo, taş küreği var. Ayberk tahtayla kırıyor. Kerem de Ayberk'inkileri çalıyor kazmak yerine.
<laughs>
Ama şimdi gitti ben gelince. Bakın herkes sadece toprak kasıyor. Bence en mantıklısı odun. Hem craft yapabiliyorsun ve daha hızlı kasıyorsun.
Toprak daha mantıklı bence.
Dört tane çıkıyor bir tanesinden.
Gerçi doğru ya.
<laughs> Adam diyor geri atlamış merdiveni yaptıktan sonra materyalleri bittiği için. O merdiveni yapan kişi.
<laughs>
Oğlum çok fena P P kopacak abi. Hani lavlar ortadayken P P açacağız böyle.
Fena.
O çok fena olacak.
Ay, fena olacak oğlum, fena fena.
Bakalım el atıyor mu bizim modumuz.
Bu senin kuzenini buldum.
Lan bakayım bekle. Kuzenime kazandırıp parayı ben kazanacağım. Evet. Abi benim kuzenim. Kuzenim.
Ha ha ha. <laughs> Balıklarla niye craft yapıyordun ki oğlum sen?
O!
O, o, ona bir tane crafting table borçluyum.
Aşağıda zindan vardı, almışlar bile o zindandaki sandıkları.
Ha, ha dur.
O birisi bayağı derine inmiş kanka. Lav yükselirse bu sıçtı.
Adam, adam dört skin'i giymiş. Evet ama daha var yükselmesine.
Evet, kamuflaj olacak.
Herkes demir set olacak. Biraz on dakika biraz fazla olmuş olabilir aslında ama.
Bir anda böyle bir şey yapabiliriz.
Evet.
Bir dakikaya.
Yani evet. Yerin altında kalmasınlar. Herkes bence yeterince kaslılar. Ne diyorsun? Bence üç dakika daha verelim onlara.
O zaman bir duyurusunu geçelim. Aynen duyurusunu geçelim.
Evet. üç dakika.
Bir dakika bence iyi biliyor musun?
iki. bir buçuk.
İki, aynen ortada anlaşalım.
iki iki. Tam iki, iki dakika sonra lav yükselecek.
Ortada anlaşalım.
Yerin altından çıkmaya başlayın. Bug yapan ölür. Kapı bug'ı yapan ölür. Lav ha.
iki dakika, iki dakika kaç saniye?
yüz yirmi.
iki dakikaları kaldı. Yüz, yani yüz on saniye falan kaldı diyebiliriz.
Evet, sadece iki dakikaları kaldı.
Yukarıda bak ne kadar hızlı doluyor.
Ve bir şey iyi blok kırdılar. Yer kalmadı, zemin kalmadı. Merdiven mer merdiven yarım bir şekilde kalmış.
Bu aynen.
Merdiven yapan oyundan düştü herhalde.
Emcük, emcüklediler Vales'cim, emcüklediler.
Baksana şu trollüyor oradan çıkmasını insan. Oğlum şuradan yapsana. Bak gel şuraya şöyle. Aynen bak zor değil o kadar, gördün mü? Başkaları da geliyor arkalarından. Ama daha çok blok harcıyorsunuz ki orada. Burada çok blok harcamışlar. Buraya var ya.
Yemekleri var mı? Yemeğiniz var mı?
Vardır herhalde. Ben biraz daha vereyim insanlara.
Yok diyen de var. Versene herkese. Çiğ verdin kanka.
<laughs> Pişirsinler kanka.
Çiğ verdin. O demir demir donanım edin. Bir şeyler yapıyorlar, gelişiyorlar.
Bakın neredeler? Aa, aynen altta yazıyor. Oğlum kesin niye X açtınız lan?
Lavın yükselmesine son kırk saniye.
Oha elmas seti.
Elmas set mi?
Kanka bu elmas set mi skin mi? Sadece kaskı var herhalde, bu dolandırıcı.
Ha ha.
Kask gerçek ama.
Ciddi misin?
Kask gerçek mi sanki? Değil.
Yok, şapka şapka.
Değil mi?
Şey var ya, skin şapkası.
Evet ama bayağı gerçek gibi duruyor yani. Gerçekle aynı. Gerçek de olabilir bilmiyorum yani.
Sen, a, yok a, gerçek değil de.
Çünkü üç boyutlu olarak duruyor bak kafasında bayağı.
İşte şapka şapka. Bak benim gözlüğüme, benim gözlüğüm gibi.
Bak her, o herkes yükselmeye başladı. Bak bak lav yükseliyor. Son on saniye. Arkadaşlar çıkmanız lazım. Oğlum yerde o kadar çok kişi var ki.
Yerin zemine baksana, zemin, zeminden bakalım öyle şey olacak mı? Oo, yerin altında olan var.
Şu sudan yükselecek büyük ihtimal.
İlk katman yükseldi, bakalım ölecekler var mı?
Nereden yükseldi? İlk katman yükseldi. Ölecekler.
Aa, şeyi unuttuk biz ya. Yandaki yaşayanlar böyle şeyini görmedik.
Bak akıyor aşağı. Aa evet.
Bunu açmayı unuttuk ama olsun. Bir sonraki şeylerle açarız.
Olsun bir şey olmaz. Bir sonraki etkinlikler açacağız arkadaşlar, evet.
İki kişi öldü.
Yerin altında kalanlar ölecek.
Üç kişi öldü.
Evet ölüyor insanlar. otuz saniye artık otuz saniyede bir yükseliyor.
otuz saniye kaç saniye?
otuz saniye kanka.
Heh, sağ ol kanka. Ben biliyorsun.
Ne demek?
Bitirmedim ilkokulu.
Bak şimdi <laughs> bak ilk katmanı geçene kadar bir sıkıntı olmayacak ama ilk ilk katmanı geçtikten sonra bir daha çıkamayacaklar yerin altından.
Şu an birazcık daha vakitleri var yerin altında olanlar.
Evet. Herkes nasıl yükseliyor şuna bak.
Nasıl yükselmişler korkularından.
Oha sınıra inmişler. Şuna bak.
Korkaklara bak, hemen yükselmişler ya.
<laughs> Korkak.
Bu kadar da korkak olmayın.
Oğlum lan onu orada büyütemezsin. Sana bir ağaç vereceğim.
Bir tık daha yükseldi Vales.
Çocuğa ağaç verdim. Tık daha mı yükseldi bakalım. Bak başkasının altını kırarak çıksa var ya.
Belli olmaz bu arada biliyor musun birileri burada.
Bak Kurel Papa'nın altını kıra kıra çıkıyor.
Ama şu adamın altını kırsa öldürecek. Bak kırdı. Oh, öldüremedi. Altını kırıyor. Yanına işte. Öldüremedi, öldürebilirdi istese. Lan kırsana altını.
<laughs>
Ne oluyor yukarıda? Daha, daha çok yükseliyorlar. Ama Mamis kuzenini buldum. Ablanı buldum.
Ciddi misin?
Evet bak ablanı buldum.
Abla? Abla inşallah sen kazanırsın ya. Bu paraya ihtiyacımız var biliyorsun.
<laughs> Evet, bunu kazanmak zorundasınız.
<chuckles> Yani kazanmak zorundasın yoksa akşam eve gelemezsin.
<laughs> Akşam gelecek bir ev olmayacak.
Haberin olsun.
Haciz gelecek.
<chuckles> Aynen. <laughs>
Ablam demir pişiriyor. Sen insanlara ağaç veriyordun.
Bir katman daha yükseldikten sonra lav on beş saniyede bir yükselecek.
<laughs> Adamlar bak yerde yatıyorlar. Adam köstebek gibi çıktı.
Ha?
Evet. <laughs> Adamları izliyorum.
Ben hazır tutuyorum Vales on beş saniyeye. on beş saniye yapıyorum şu anda.
Yapsana.
on beş saniye kaç saniye kanka?
on beş saniye kanka.
Heh, sağ ol kanka.
Lav artık artık on beş saniyede bir yükselecek. Evet.
Sohbet aç.
Lav artık on beş saniyede bir yükseliyor. Adam cobblestone'dan yol yapmış. Gerek var mıydı? Bak adam senin altını kırarak cobblestone kasıyor. Toprak adam. Hiç aslında toprağın içinde gözükmez.
Buradan Baturay'a selamlar. Biz vallahi bu selamı ulaştıramayabiliriz.
<laughs>
Biz de ulaşamıyoruz çünkü Baturay'a.
Evet, biz de ulaşamıyoruz Batur'a. Video da atmıyor.
Ee, Baturay'ın yeni editörü benim bildiğiniz kadarıyla. O yüzden umarım en kısa zamanda yeni videolar atacak.
Şey Sedat Kavuncu.
Serhat Kavuncu. Aynen Serhat Kavuncu.
Sedat Serhat.
Sedat Kav-, Sedat Kavuncu Medya.
Evet, Sedat dedim zaten. Sedat Kavuncu.
Heh, aynen.
Evet, sana ağaç ekiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ağaç ekerseniz o ağacı Vales abiniz bir gün büyütür. yüz beş kişi kalmış.
Uf, çok az kaldı. Bayağı yükseliyor. Peki bunu bir on saniye azaltmamız yok mu bir sonrakinde?
Bunun bloğu yok, bir saattir burada bu. on beş saniye mi yapacağız kanka? Ha, ona mı düşüreceğiz?
Ha?
Ona mı düşürelim diyorsun?
on on. Aha.
Olabilir. Biraz daha yükselsin. Birkaç kattan sonra ona düşür.
Tamam Varex'cim. Varex egzozları.
Arkadaşlar burada normalde en üst katı bariyer yapıyorduk. Lava içine boğulsunlar ölsünler diye ama o sudaydı. Lava zaten en son şey şansı verelim. Hani hileyle, evet P V P hileyle.
P V P.
Lan ne oluyor, dur bekle, burada kapışma var. Blok kırma kapışması. P V P beş dakika sonra açılacak. Oy mami mami oha.
O merdiven var ya.
Oha, şu an gece yaptık ya, çok kişi girdi, girebildi. T P atsana.
Nasıl yani?
Gece yaptığımız için herkes rahat rahat girebildiği için arkadaş grubu girmiş. Ama öyle böyle bir grup değil.
Oy, oha!
Oğlum para hepinize, hepiniz biriniz kazanacak.
Oğlum nasıl bölüşeceksiniz?
Ya bölüşecekler ya biri kazanacak.
Ben olsam var ya, ihanet, ihanet ederim son saniyede.
Evet.
Ne var?
Bak Witch var lan, Witch adama şey atıyor. Witch nasıl oldu burada? Büyü atıyor adam, bak zehir attı. Biz koymadık bunu. Bak hala görmüyor. Oh! Instant damage attı, aşağı düşürdü. Kanka cadıya gelsene be. Adam zehirledi cadı, adam cadıya bir şey de yapamıyor.
Lan cadı!
Cadı nasıl oldu burada acaba? Lan aa, biri düştü yanına.
Lan! Ben cadıyı sevmedim maalesef.
Altını kırdılar herhalde.
Attım ona. Oo bak burada eşyaları var. Elmas kılıcı varmış lan.
Bakayım, oha. Bunu biri alabilir bunları.
Alt-, altını kırayım mı bunun?
Bak şu alsın bence.
Alamaz.
Yok, kırma kırma. Lan cadı düşmüş.
Alamaz oğlum, elmas kılıcı. Şimdi elmas kılıcı nasıl buldular lan?
P V P'nin açılmasına son iki dakika.
Bu elmas kılıcı kimse almıyor. Vales.
O zaman yanacak.
Yanacaksın kılıç. Ben bir zemin, yerin altına bakacağım.
Onlar imkan yok, çıkamazlar oradan. Yerin altında kimse kalmamış yani. Çünkü suda çıkarlar, lavda çıkamazlar. Aa var bak, adam adam maden yapıyor.
Aynen öyle.
Lav yükseliyor demedik mi biz sana? Ben sana.
<laughs>
Bak Vales abin lav yükseliyor dediysem lav yükseliyordur gerçekten. Ben yalan söylemem, gel buraya gel buraya.
Gel gel gel, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Oha çok hızlı lan.
Lan buraya. Lav yükseliyor, lav yükseliyor çünkü. Biz sana çık dedik. Biz dedik ki sen çıkacaksın dedik. Ben sana söyledim.
Hayır hayır ölme ölme.
Oğlum ben sana söyledim.
O bana bir şeyler oldu. Ben kanka ben demir kasma değil de güçlü oldum.
Lan kanka level, level atladın.
Oğlum bana bir şey oldu. Vales güçlendim.
Yukarı gel, yukarı gel. Bak sen herkes yukarı kurulmuş. Ama ortalarda beklemek biraz zaman. Kanka lav şey yapsana.
beş saniye yapıyorum.
Lav artık beş saniyede bir yükseliyor. P P'nin açılmasına son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, çum aç.
Demir setler var.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. O açıldı açıldı açıldı.
Açıldı mı? Test ediyorum.
Herhalde. Açıldı, evet evet açıldı.
Harbi açılmış, birine vurdum.
P P açık artık. Şu an savaş kopuyor. P P V P vermemiz lazım. Adam kaçıyor.
Mineblock birinci Dünya Savaşı'na hoş geldiniz.
Aa, dur aga. Kutsal P P Pros aga.
Aga? Kaslı aga?
Aga. Leş gibi uyuz oldum aga.
Aga! Leş gibi uyuz oldum aga. Birisi çit yapmış.
O şuna bak. O şuna bak. Bak bak adama bak.
<laughs> Oo, oha, oha.
Oha. Adam üstüne hiçbir şey olmadan kesti.
Neleri vardı onun?
Adamın ayrı set artı elmas kılıçtı.
Bu arada bir on dörtte galiba balta kılıçtan daha iyi.
Sadece kalk sadece kalkanla kesti. Altı kılıçtan daha iyi evet ama adam sadece o da kılıçla kesti ve baltayla şeyle kesti, kalkanla kesti.
Çok fazla kişi var hala. Kaç kişi var şu anda tam olarak? altmış dört kişi kaldı.
Baksana. altmış dört kişi burası için gerçekten fazla.
Yazık bir tane iskelet sıkışmış.
Bakayım. Ah.
Bak altını kazanır iskeletin.
Aha dur. <laughs> İskelet onları ok atıyor değil mi? Hayır dur şöyle yapalım, ok atabilsin. <laughs> İskelet onları atladı.
<laughs>
Of ya keşke inmeden öldürebilseydi. Şurada ağaç, ağaçları büyütelim.
Gel gel yardım et, gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Geldim, ne oldu?
Bak Vales Vales bak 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 bak.
Ağaç.
Lan içinde kaldım ağaçta.
<laughs> Aga ağaç, adam bloğu yok lan, fakir adam diyor.
Belki ihanet etmişlerdir birbirine Vales.
Bak bak aga aga aga. Oğlum siz de kalkayım, siz ne yapıyorsunuz? Burada katliam dönecek.
Bu arada kalkansız kesemezler. Demir set keser.
Atlasa, o genişlet aradan atlasa.
Bak bunu atıyorum buraya. Bak demir seti bunları veriyorum.
Atladı. Kalkan kullanmasa bak vuramıyorlar adama. As arkasından vurup öldürebilirler.
Hop biri düştü.
Bir aşağı düştü.
Biri düştü, biri düştü, biri düştü, biri düştü.
Arkasından vursa arkasından vurmayı bilmiyorlar.
Yardıma geldi, yardıma geldi. Clean up'a geldi, clean up'a geldi. Aga aga.
Ah be aga be.
Leş gibi uyuz oldum. Aga aga bak.
Leş gibi.
Oy.
Kaslı aga. O da öldü. Arkasından vursalar öldürürlerdi.
Koçum benim. Hello.
Kalkanı arkadan vurabiliyorsun bu arada.
Fena, bu arada katliam yaptı. Fenaydı ha.
Kalkansız bir kazanamayacak bu arada. Şu manyaklara bak, hepsinde kalkanı falan var ha.
Ama zırh yok.
Olsun kalkan yeter. Oğlum az önce adam şeyi kesti. Elmas, elmaslıyı kesti. Elmas kılıçlı Iron Set'i hiçbir şey olmadan kesti.
Bu da fark ettin mi Vales? Duyuru geçiyor. Duyuruda diyor ki on beş on beş on iki iki bin yirmi tarihine kadar Skyblock sunucumuzda en yüksek ada level'ına sahip olan kişiye üç yüz T L veriyoruz.
Aa, adam kafası atlayacak. Ne diyor? Görmedim. Arkasına... Oo! Seni kurtaracağım. Ah adam öldürdüm. Evet arkadaşlar bu arada Skyblock'ta bir ay içerisinde en fazla ada level yapan kişiye gerçek hayatta üç yüz T L veriyoruz.
<laughs> Mineblock nokta net sunucusunda hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ve nakit veriyoruz.
Evet gerçek hayatta.
Ağaç kapışması. Ya kaybettim.
Bak ne yazmış? Abi canlılar ikiye ayrılır. Canlılar ve Erzincanlılar. Öldüreyim mi lan seni? Komik mi lan?
Hepsi, yaptığı espriye bak.
<chuckles>
Hemen hemen burada dönüp. Lan ağaçları büyüteceğiz. Bütün ağaçları büyüteceğiz.
Biz her zaman doğanın yanındayız.
E kazması da var. Şuraya yol yapsana oğlum. Düşünemiyorsun ya. Bana sapling veriyor ona odun vereyim diye. Al hadi. Hadi yardımcı oluyorum sana.
Takas.
Bak kırıp çık.
<chuckles>
Aynen. Başta bunu yapacaktın işte. Odunların hepsini harcamasaydın kendin bir crafting table bir kazma daha yapabilirdin ama yolun yarısında öleceksin. O yüzden toprağa geç. Oyunda otuz yedi kişi kaldı.
Birisi zırhı olmadan demir setli bir zırhı bir anda aşağı attı.
Cidden mi? Oğlum dur şurada ekip kapı.
Çok iyiydi.
Aa dur bak adam tek başına beş kişiyle kapışıyor. Hepsinde kalkanı var. Aa aşağı attı. Öldürdü.
Gördüm gördüm gördüm.
O bütün grubu öldürecek adam tek başına. Kırıyor yolda bak bir daha geldiğiniz gibi gidin diye. Kral be nasıl yolladı abi herkese. Elmas ayağında elmas şey var. Çekse onu öldürecek biliyor musun?
Oha elmas set. A tuttu.
Kafası var, öldü tuttu. Düştü düştü düştü.
<laughs>
<laughs> Nasıl gördün mü? Belliydi lan böyle bir şey olacağı. Onun kafasını kapatmıyor.
Lan skin'e bak.
Evet bakayım. <laughs> Lan bu ne? Kral be helal olsun sana.
Hak etti.
Evet bak bu demir set. Şu ekip üç kişi kaldı. Bir sonraki kili alana elmas kılıç veriyoruz.
Oha!
Evet eski günleri hatırlarsın Mami.
Aynen öyle Vales'cim.
Tamam Ataberk kaldı. Al Ataberk'cim.
Çok hızlı öldürdü lan.
Elmas kılıç duyunca ben.
Uy gel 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 buraya gel. T T P at, T P at, T P at, T P at. Arkamda ya.
Heh. O, o, oha ne oldu lan?
Oha! Gördün değil mi o T P?
Çok çok epikti o zıplayış. Evet çok muhteşem bir fight dönüyor bu arada.
Şimdi altından yukarı doğru ona gömecek, bir de diğerleri de şey yapacak.
O bak oğlum bak üç kişiler saldıramıyorlar. Adam tek başına hepsini alacak. Oğlum arka...
Aha attı o.
Tam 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 sıkıntı yok sıkıntı yok oynuyorlar.
Oy!
Efsane savaş dönüyor.
Dünyanın en iyi. Bu arada cidden bu savaş fena.
Evet en iyi savaşı. Birini öldürdü.
Baksana high ground'da aldılar. High ground'da aldılar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Fortnite gibi.
Bu, gru- bu grup on kişi başladı. <laughs> Ama iki kişi kaldı. Bak olta çekiyor. Onu abi çekebilirse az daha yol çekmesi lazım.
Bu reisin taktiği fena.
Abi iki kişi saldırıyor, iki kişi saldırıyor. Şu sağdakine girmesi lazım çünkü diğerinin kalkanı var zaten.
Bence demir set alır.
Ölecek. Ölecek. Aa, set... Aa çekiyor. Ar arkadan çekti. O arkadan çekti. O çok çok muhteşem bir fight dönüyor.
<laughs>
Çek onu da. Kral çek onu da. Çek onu çek. Çek, çek onu. Oğlum çok muhteşem. Ben seni ekleyeceğim. Ben seni en iyi arkadaşım yapacağım. Kimsin sen? Çek onu çek. Çek onu. Ah be. Oğlum adamlar on kişi başladı.
Fenaydı ha.
Evet çok fenaydı. Adamı öldürdüler. O da onu çekti. Kaç kişi kaldı? yirmi dört. Ve çok bir süre kalmadı. Efe'cim ne yapıyorsun? Bak bunlar hala base'inde iki kişi, üç kişiler bunlar.
Sence bir grup mu kazanacak yoksa tek başına mı kazanacak?
Grup kazanır ama
O birisi hala demir ısıtıyor lan.
arka arkaya şey yaparlarsa, böyle mantıklı oynarlarsa tekli kazanır. üç dakika sonra son kata ulaşacak. yirmi üç kişi kaldı. Hatta yirmi bir falan. Bak yol yapıyor, kapışacaklar kapışacaklar. Oğlum demir setim var, saldırsana adam ama aşağı düşme riski çok fazla. Takım olmak istiyorlar. Oğlum baksana şunlar üç kişi ama zırhsız fakir bir adamla kapışamıyorlar.
<chuckles> Harbi.
Aa zombi, zombi arkasından vuruyor.
<laughs>
Zombi arkasından vuruyor. Oo, tamam güzel.
Görmedin değil mi? Altını kazdı birisinin.
Fakire bak nasıl hayatta kalmış gariban. Onu fark ederlerse var ya, onun hayatı biter.
<chuckles> Garibanın yüzü gülür mü be?
Fark ettiler kanka. Kanka bize Kanka olta çok güzel oldu.
O çekti oltayı.
Bunlar kapışacak hipnozla Ataberk. Like bunlar grup. Bunlar, bunlar bir Efe atlayamadı abi, biliyor musun? Kaç kişi? Şu yolun yanına bir tane daha yol çek, çekseler atlayacaklar.
<chuckles>
Bak iki buradan düşmezsiniz ki genel olarak. Zıplayarak koşmayın. Yani kalkan gibi.
Oy arkaladı birisi birisini.
Nerede? Aa, dur kapışıyor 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 fakirler. Oğlum şu an iki kişi nasıl ne kadar korkuyor adam, fakir hiçbir şey yok. Öldürdünüz tabii, bu kadar kolay zaten. yirmi kişi kaldı. Aa kapışıyorlar kapışıyorlar. İkisi de düştü herhalde. Hayır hayır. Biri ölecek biri ölecek. Lan bir lava düştü.
Uy düştü.
Bunun bir canı yumruk atsam ölür biliyor musun? Clean up'a gidiyorlar, clean up'a gidiyorlar.
Bak burada bir tane ikili takım var. Gidiyor onlara.
Oğlum koşsanız adamın canı bir. Arkasından sana bir tane vur ölecek, bir tane daha vur ölecek. <laughs> Arkadaşı attı.
Aha oy! Oğlum fena.
Ama demir set boş etti.
Demir set falan işlemiyor ya bu arada.
Onu onu aşağı atma. Evet kalkan çünkü çok güçlü de onu aşağı atmamanız lazımdı.
Evet öldürseler ama öldüremezlerdi ya demir seti. Abi birisi ev yapmış ölecek lan. Bir kat sonra son kata ulaştı ve ulaştı bitti.
Evet. Aa arka adam adam lava düştü. Ayağı yandı. Bak bunlar en kenarda bekliyor. Aa, kapışıyor kapışıyor. Aa ikisi de öldü. Adam lava düştü. Ah be bizim oltacı şey oldu. Burada demir set var yerde. Bak şu demir seti almanız lazım. Tamam şimdi üçlü grup ve ikili grup kaldı.
Oo ya or gel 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 oradaki eşyalara bak. Hunger Games gibi.
Evet. Onu alma, o alsanız da almıyor kimse şunu.
Alıyorlar. Onu alan kazandı bu arada.
Evet al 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 alın şuraya bak, set olun adam.
Orada iki tane demir set var ha.
Olta at olta at olta at. Ok atıyor. Ok mu attı o? Ha iskelet. Creeper patladı.
<laughs>
Aha, o ikisi öldü. Oha hepsi öldü. Açlıktan dolayı gittiler.
Gördün değil mi?
Evet gördüm, çok kötüydü. iki versus bir mi kaldı bunlar? Kendi bir grup da olabilir.
Oğlum ben iki Creeper iki kişi öldürdü. Creeper kazandırdı ha.
Niye bu kadar mob var? Oğlum bizim sunucu bozuk ha. iki versus bir kaldılar büyük ihtimal.
Demedik. Moblarla beraber daha güzel oluyor.
Evet daha güzel. Görmedim, çok güzeldi zaten. iki versus birler. Kazanan yüz elli T L kazanacak. Artık fakiriz. Ha, hadi hadi at onu at onu. Ah be onu da öldürseydi. Dur bekle. Like ile Boralas. Arkadaşlar bu iki arkadaşımız oyunu kazandı. Gerçekten çok çekişmeli oldu. Yani oyun çok dengesiz gitti. Beşli grup vardı öldü. Oltayla çekildi öldü. Altı kırıldı öldü.
Açtım sohbeti.
Ar- arkadaşlar siz kazandınız.
Kapışacak mısınız?
Kapışı aynen bölüşecek misiniz?
Yoksa bölüşecek misiniz? Bence oh!
Aa kral be.
<laughs>
Sen nasıl bir kralsın be. Oyundan atıldı.
Likey kaybetti.
D C ver.
<chuckles> <unintelligible> Olmaz.
Mervan T D C. Sen bizi niye oraya çağırıyorsun? Vales D C gel.
Mervante etkinliğine katılsaydın o zaman.
Bizim Mervan T'ye çağırıyor.
<laughs>
Alo.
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 Tebrikler sen kazandın.
Teşekkürler.
Zıplasana bir oyunda sensin değil mi? Aynen.
Benim benim.
Hayırlı olsun. Arkadaşın çok kral adammış.
Teşekkürler. Biz D C'deydik zaten.
Tanışıyor musunuz?
Sana mı saldı yoksa bölüşecek misiniz?
He.
Kanka biz sen bana at, biz ayarlarız sonra aramızda.
Tamam.
Bence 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 onunla bölüşme, kendin al. Hak ettin sen, daha çok hak ettin.
Tamamdır.
Biz seni istiyorduk.
Eklemiyor musunuz?
Ne?
Ha?
Eklemiyor musunuz?
Asıl soru.
<clears throat>
yüz elli T L mi istersin, Vales abin seni eklesin mi?
İkisi de oluyor mu?
Oluyor zaten, yüz elli T L vermek için eklemem lazım.
Ha, olur o zaman.
Tamam eklerim o zaman.
Para eksiksin öbürü bonusmuş.
Fena sen fena pazarlık yapmışsın.
<laughs> Evet. Sen var ya, sen çok iyi iş yaparsın. Bu kalkanı bana sat.
Öyle. Al senin olsun beleş.
<laughs> Tamam aldım bak, oldu. Tamamdır, katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kazandığın için tebrikler. Görüşmek üzere, kendine çok ama çok iyi bak. Bay bay.
Sen de.
Bay bay.
Şimdi ben kazandım. Borales'i ben öldürdüm en son.
Hah.
Bana sor soruyu.
Hayır hayır sormayacağım. Arkadaşlar bir videoyu da beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle etkinlik tarzı videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Mami'nin kanalından da izleyebilirsiniz. O da bu tarz etkinlikler yapıyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.
Mineblock nokta net'e girin. Bay bay.